Şimdi bir bölgeye gidelim. Yunus Emre Demirkaya ile bir bağlanmaya çalışalım. Çünkü Yunus Emre Tel Rifat'ta. Tel Rifat'ta bağlantı yapmak kolay değil. Çok da iyi çekmiyor hatlar ama arkadaşlarım bir bağlamayı deniyorlar. Şu anda Tel Rifat terörden arındırılıyor. YPG konvoyları çatışmadan çekiliyorlar diye biliyoruz. Yunus Emre, neler yaşanıyor orada, senden dinleyelim.
Evet Kübra Par, sizin de ifade ettiğiniz gibi umuyoruz teknik bir arıza yaşanmaz. Çünkü Suriye'nin özellikle birçok noktasında ne yazık ki şebeke problemi çekiyoruz ve her dakika yayın kopabilir. İzleyenlerimize de bunu söyleyelim çünkü Suriye'de büyük bir şebeke problemi var. Bizim bulunduğumuz nokta aslında Suriye'de şu anda Azez bölgesiyle Tel Rifat arasındaki bir geçiş noktasındayız. Bu yol yaklaşık 9 senedir kapalıydı. Ancak Suriye Milli Ordusu'nun başlatmış olduğu Özgürlük Şafağı Harekatı'ndan sonra bu yol 9 senenin ardından açıldı ve adeta bir göç yoluna döndüğünü ifade edebilirim Kübra Par. Çünkü sabahın erken saatlerinden itibaren biz kameraman arkadaşım Yiğitcan Yapıcı ile birlikte buradaydık ve yüzlerce araç temizlenen bölgeye, yani Tel Rifat'a, doğup büyüdüğü memlekete geri dönmek isteyen insanlarla doluydu. Aslında size çevreyi de göstermek istiyorum. Hala çok yoğun bir araç trafiği var ancak hareket ettiğimizde yayın kopabilir. O yüzden bu yayını sabit yapmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Tıpkı Tel Rifat'a gidenler gibi aslında Halep'te de yoğunluğun rejim muhaliflerine geçtiği için o bölgeden de yine Afrin bölgesine, zamanında Afrin'den çıkarılan insanlar bugün göç etmeye başladılar. Yani benim aslında şu an bu bulunduğum yolda bu tarafa doğru Tel Rifat'a gidenler, bu tarafa doğru da Afrin'e gidenlerle doluydu bu yol. Çünkü 27 Kasım'dan itibaren başlayan harekatlarda Halep'in büyük bir çoğunluğu HTŞ, Heyet Tahrir Şam güçlerinin eline geçti ve Tel Rifat'ta yapılan operasyonlar sonrasında PKK, YPG unsurlarından arındırıldı. Kübra Par, şuna da aslında bir parantez açmak istiyorum. Bugün sabahtan öğlen saatlerine kadar Tel Rifat'taydık ve bölgede taş üstünde taş kalmamış ne yazık ki. Yani o insanlar 9 sene sonra kendi köylerine, mahallelerine döndüklerinde karşılarında ne yazık ki bıraktıkları evleri bulamadılar. Çünkü özellikle son dönemdeki çatışmalar ve sonrasında da terör unsurlarının kaçarken bıraktığı zayiat Tel Rifat'ta çok büyük. Yani buradaki yerel kaynaklar, Tel Rifatlılar bize şehrin önceki fotoğraflarını gösterdiler. Bir öncesi sonrası yaptık aslında. Ne yazık ki tuzla buz olmuş evler ve dükkanlardan ibaret bir Tel Rifat kalmış. İçerisinde hiçbir şebeke ağı bulunmayan, bizim de yayınlar yapmak istediğimiz ama yapamadığımız elektrik hatlarını kesmişler ve bütün aslında teçhizatlarını, mühimmatlarını olduğu gibi bırakarak tanklarıyla birlikte yer altına kazdığı tünellerden kaçmışlar Kübra Par. Yeraltı tünellerine özel bir parantez açıp Altını çizmek istiyorum çünkü Tel Rifat'ın altı tünel kaynıyor. Kilometrelerce tüneller var ve bu tünellerin ucunun nereye çıktığı da belli değil. Özellikle bu son 9 senede kontrolü ele geçirdikten sonra yapmaya başladıklarını iddia ediyor Suriye Milli Ordusu milisleri ve 9 senede aslında yer altında büyük bir ağ oluşturmuşlar ve birçoğunun da bu başlatılan operasyondan sonra oradan kaçtığından şüpheleniyorlar. Çünkü dün bir olay yaşandı. Bizim burada konuştuğumuz bir Suriye Milli Ordusu mensubunun başına gelen bir şey bu. Arazide arama tarama faaliyeti yaparken birden yerde bir kapak açılıyor. Kapağın içinden iki terörist çıkıyor ve çatışma başlıyor. Yani şu an Tel Rifat'ın altında aslında bir köşeye saklanmış terör unsurları olabilir. Ama ağırlıklı olarak büyük bir çoğunluğunun Münbiç'e doğru, Münbiç'ten de Rakka'ya doğru kaçtığını biliyoruz. Ama yine de Tel Rıfat ne kadar Suriye Milli Ordusu tarafından büyük bir güvenlik önlemi altına alınsa da yerin altı için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Çünkü biz bugün yayınlarda da özellikle dile getirdik. Birçok evin altına direkt bodrum katında mahzenden bağlanılan tüneller yapmışlar. Bu tünellerin bazısı 5 odalı, bazısı 6 odalı ve koridorları da 35-40 metreye kadar ulaşabiliyor ve ondan sonra da bir tünel ağı açılıyor.
Peki Yunus Emre, bir şey soracağım müsaitsen. Şimdi bir yandan da aslında Özgür Suriye Ordusu'nun sonraki hedefi sırasında Münbiç mi var diye de konuşuyoruz. Benim görüştüğüm güvenlik kaynakları henüz Münbiç'e dönük bir harekatın başlamadığını söylüyorlar. Fakat kimi kanallar, televizyon kanalları da bu iddiayı şu anda veriyorlar. Ben teyit ettiremedim. Şu an henüz başlamamış gibi görünüyor. Ama Münbiç'e yönelik bir hazırlık var mı?
Kübra Apar, aslında siz yayını açarken biz bir taraftan sizi dinliyoruz. Ben o konuyu konuştuğunuzda onu buradaki bir milise sordum. Yani Suriye Milli Ordusu'nda şu an çarpışan bir kişiye sordum ki kendisi rütbeli sayılabilecek bir kişi. Dedim ki sırada Münbiç mi var? Yani Tel Rifat'tan sonra özellikle oluşturulmak istenen terör koridorunu kestiniz. Sırada Münbiç harekatı mı var dedim. Aslında sizin söylediğinizde paralel şeyler söyledi. Şu an için oraya başlatılmış bir harekat yok. Ancak hazırlıklarımızı sürdürüyoruz dedi. Yani bu da aslında her an harekatın başlayacağının işareti olabilir. Keza bir nokta daha var önemli değinmemiz gereken. Yine buradaki bazı kişilerin Halep'teki HTŞ kuvvetleriyle bağlantısı var. Onlar da Hama bölgesini sizinle de çok konuştuk.
Evet.
Hama'nın büyük bir kısmının rejim muhaliflerinin eline geçtiğini ve orada Esad rejimi askerlerinin de işinin bayağı zorlaştığını söylediler.
Evet, Hama'ya doğru ilerleyiş sürüyor ama Hama'da bir kontrol sağlamış değil HTŞ.
Hala oraya dönük ilerleme de sürüyor. Şöyle son bilgileri verecek olursak aslında senin de söylediğin gibi PYD ve YPG unsurları hem açtıkları tünellerden hem de konvoylar halinde Tel Rifat'tan çıkıyorlar. İdlib ve Halep'te hava saldırısı bugün pek yok ama Han Şeyhun'a yoğun bir top saldırısı gerçekleşmiş. Muhalifler de Hama'yı zorlamaya devam ediyor. Münbiç içinse henüz başlamış bir operasyon yok diyelim. Yunus Emre Demirkaya'ya da çok teşekkür ediyoruz bölgeden aktardığı bilgiler için. Çok kolay gelsin, dikkat edin kendinize. Sıcak gelişmeler oldukça yine Yunus Emre'ye dönmeye devam edeceğiz. Çok teşekkürler.